Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün, bugün sizlerle yepyeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün gerçek çarındayım. Bu çar aslında altıncı ayındaydı ama ben bilerek düştüm. Taç kasacağım. Ee, başlayalım o zaman. Bakalım. Girelim mi maça? Aynen girelim. Destemi şöyle göstereyim. Ee, kupa düşmek için kullandığım deste bu. İksir toplayıcı iksir topluyor bildiğiniz gibi. Roket ve e, Goblin fıçısıyla alıyorum ortalığı. Goblin fıçısı, ayna, bir de çarpma. Çarpmaya nerf geldi. Ben dokuz level yapmıştım. Şu an pişmanım. Keşke yapmayaydım. Ama hala çarpma istiyorum. <laughs> Ne güzel. Bu arada klan kırk altı kişi oldu. Neyse başlayalım. Çok uzatmayalım. Hadi. Gir oyuna. Hadi hızlı. Hızlı. Heh, güzel. Şimdi seni trolleyeceğiz. İlk kurbanımız sensin. Hadi. Heh. Bakalım ne yapacağım. Ben niye bu desteğiyle oyuna girdim? Aa, adam da çıkıyor kesin. Aa yok. Düşüyor mu? Kupa mı düşüyor? Kupa düşüyorum da abi. Abi kupa düşüyorum de. <laughs> Ben niye bu desteğiyle girdim arkadaşlar? Cidden ben niye bu desteğiyle girdim ki buraya? Manyak mıyım neyim? Teşekkürler diyeyim bari. <laughs> Yani bu kadar rezalet bir şey olamaz. Cidden olamaz yani. Hayır olamaz. Cidden olamaz. Yani inanıyorum olamaz. Biliyorum. Neyse yeter, çok konuştum biliyorum. Şu üç taneyi atayım bari. Bakın. O iyi, üç bine kadar indirmesi bile başarıdır. Şöyle. iki iksir toplayıcısı harika. Çok güzel. Hop, iki iksir toplayıcısıyla gayet güzel yaparız. <laughs> üç taş. Yani e, bu rezalet desteğe rağmen yani adam saldı ger gerçi de. Olsun. İyidir, o da iyidir. Sonuçta aldım maçı. Alacağım inşallah. Amin. Adam şöyle bir gaza gelmezse alacağım. Öyle görünüyor şu an. <laughs> Vay. Al abi ya. Ya da almasam mıydı? Abi alma ya, yok ya. Abi lütfen abi. Abi ya, ya alacağım abi ya, lütfen abi. Tamam abi sen oraya al. Ona bir şey demiyorum da. Bana izin ver be abi. Bana izin ver, bana yeter. Ee, aynayla iksir toplayıcısı mı bassam? Aynen öyle yapayım. Hop harika. Aynayla iksir toplayıcı bastım. Ne kadar güzel. Nice. Al, al ya, bir şey demiyorum. Cidden al, bir şey demiyorum. Çünkü desem ayıp olur yani. Böyle bir şey demeye hakkım yok zaten de.
Ya al, bir şey diyemeyeceğim onu. Al abi sen. İksir toplayıcı koymayacağım. Alacağım direkt. üç taç. Abo adam almasın. Hayır. Adam almasın. Hayır. İzin veremem ben buna. Ve üç taç. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> G G üç taç. Ezik desteği. Ya gerçi adam saldı. Ben ona bilerek verdim yani. Çünkü ben de kupa düşerken öyle bir taç almaya çalışıyorum. Adamın da öyle yaptığını bilerek öyle verdim. Biraz hızlı. Biraz hızlı Clash Royale. Ya da internet işte, hangisi üstüne alınırsa. <laughs> Bakalım. üç taç. Aa, dört taç sandığı olmuş. Neyse üç taç kastık bölüm. Şu öbür desteğe geçin, vallahi rezil olduk ya. Neyse hadi bakalım. Dördüncü örneğe çıkacağım bu maçın sonunda. Hadi. Oh yeah. Selamünaleyküm adam. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Bu kadar yavaş internet mi olur? Sen ciddi misin? Of çok kötü, çok kötü, çok rezalet. Rezalet üstü hatta. Hadi be, minyon alsaydı oradaydı. Neyse. Şey alır, vurma. Oh iyi. Oh, birinci bayağı vuracak. Tamam güzel. Vallahi gözü önünde attım. Neyse sağlık olsun. Gel. Gel lan sen, gel gel. Sen çok şey oldun. Neyse artık dalacak ben. Direkt üç taşa koşacağım. Koşacağım çünkü. Hop şunu da yollayabilirsem. Yollasam mı ya, ben bilmiyorum ki. Oo, iki tane vurdu, harika. Neyse o da benimkini aldı valla. Vur biraz. üç levelsin. üç level alır yani, oraya alır hatta. Alır. Ha, bitti bu kadar, üç taç. Harika, altı taç kastık. Zaten sıfır taç kasmıştım. Aslında saymama bile gerek yok da. Neyse sorun olmaz. Büyülü sandık. Büyülü sandık harika. Harika, büyülü sandık düştü. Büyülü sandık düştü. Harika, şuna bir S S alim. Sen ciddi misin ya? Neyse ben <laughs> durdurup geliyorum. <laughs> S S alıp hemen geliyorum. Evet geldim gençler. Ee, büyülü sandık düştü. S S aldım. Biraz yanlış bir S S alma şey oldu ama. Büyülü sandık, büyülü sandık. Oley be, harika. Bakayım açmadım herhalde gümüş sandığı. Bu büyülü sandığı sizlerle beraber açacağım. Gayet iyi olacak. Öyle umuyorum. Of, büyülü sandık. Şuraya yazayım ya. Büyülü sandık düştü.
Büyülü sandık düştü. Gülücük de atalım ya. Abi çok mutlu oldum ya. Büyülü sandık düştü. Büyülü büyülü. Hadi şöyle bir büyülü düşse bir daha. Ya düşme, düşmese de canın sağ olsun be. Sen ciddi misin ya? Kuleye vurma. Heh, güzel. Güzel. O. Çarpma gelmedi abi, sen şaka mısın ya? Neyse tamam, aldık orayı. Of, X'yi kötü vuracak. X'yi kötü vurdu. Of. Aldı resmen kule X'yi. Abi göz göre göre gidiyor. <laughs> Of. Karşılık vermeyeceğim. Ama göz göre göre gitti. Cidden göz göre göre, göre gitti. Neyse. Bir de balon. Bir de balon deneyeceğim. Aslında adam iskelet ordusu. Gerçi aynalayamaz. Daha dördüncü ayında. Oo, prens. Güzel. Gayet güzel. Oo, harika. Aldım o kuleyi. Oh yeah. Harikaydı. Çok güzeldi. Açıkçası. Woohoo. Oh. İki level işe yarıyor vallahi maşallah. O iki sayı biniciyi öldürdü resmen. Yok, kule de vurdu, o yüzden öldü. Yani yoksa ölmezdi o. Biliyorum. Ben tanıyorum binicimi yani. Aslında ikisi toplayıcısı olsaydı bu destede. Şu roket yerine roketi kullanmıyorum yani. dört yüz bir vuruyor. Aa, alabilirmişim aslında. Ben ara saat öyle bekliyorum. Al üç taç. Aslında güzelmiş roket. İksir toplayıcısı koysam mı bunun yerine? Koysam mı ya? Koymasam mı? Gümüş sandık hadi be. Olsun. Canı sağ olsun. Büyülü sandık düşmüş. Bir efsanevi çıkar mı diyorum da. Çıkmayacak. Çıkmayacak. Aç, açıkçası biliyorum. Oo, taş sandığı geldi. Güzel. Bir şöyle destansı düşer mi? Oo, iskelet ordusu güzel. Güzel güzel. Abi bir de üçüncü arena büyülü sandığı düştü. Ne efsanevisi. Aa, of çok kötü. İçim yandı şu an. Ya üçüncü arenanınki düştü. Cidden şu an içim yandı. Vallahi. Of, efsanevi gelme imkanı yok yani. O derece. Vay birinci. Hı. Oh ne güzel. Şu an bir adam gelse vallahi savunacak bir yerim yok ama. Neyse. Sağlık olsun. Oo, oo bayağı sıkıntı. Oo.
Dev balon yaptım. Göz göre göre hala dev balon yapıyorum. Of, adam kesti biçti belamı. Belamı tövbe ya. Ay, minyon da mı öldü? Sen ciddi misin? Of, şu an çok kötü anlar yaşıyorum. Efsanevi gelme olasılığı da yok. Çok kötü ya. Cidden çok kötü. Oraya tamam bir roketle alırız. O sıkıntı değil. Topumuzu yerleştirelim. Pahalı deste oldu ya. Cidden pahalı deste oldu. Buna şu dev balon ya da dev balon mu kullansam binici mi? Binici güzel hasar çok vermiyor da. Yani iyi hasar veriyor yine de. Ee, neyse biniciye bakalım. bin yüz elli üç canı var. Kaça kadar düşürecek? Hop. Eh. bin yüzdü. Oo. Aslında bin can götürdü ya. İyi aslında. Şuraya bir roket. Kaçmasın. O şarjlarda vurdurma. Şarjlarda vurdurma. Abo çok pis vurdu. Çok kötü. Ya boş canla kuleyi aldı. Ah kalbim. Şu an cidden of. Neden böyle oldu ya? Neden böyle oldu anlamıyorum ki. Neyse iki taç garanti de. Cidden anlamıyorum ya. Cidden sıkıntılı bir durum var. Ya ee, bir çarpmayla gider şimdi. Oh, bir tane daha şarj var. Of, adam da kötü alıyor. Adam aldı cidden. Hayırlı uğurlu, uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Gitti. Gitti son vuruş. Neden bu bölüm böyle oldum anlamıyorum ki. Cidden neden böyle bir bölüm oldum? Ya resmen dördüncü arenadakine göz göre göre kaybettik. Şu an cidden çok kötüyüm ya. Of. Şu aynayı ben kullanmıyorum ki. Onun yerine ikisi toplayıcı koyacağım da. İşe yarar mı? Destek kaç oldu? dört virgül üç. Of, baya kötü.
Neyse ya, şöyle maça gireyim. Cidden sinirim boşaldı. Sinirim. Sinir oldum adama. Yerleştireceğim lan iksir toplayıcısını. Oh, yerleştir. Hadi bakalım havadan bir şey atarsa. Cidden bu şeyde havadan, aynen benim sorun bu olabilir. Ben niye oraya top attım? Ben niye oraya top attım? Cidden ben niye oraya top attım? Deve vur. Oh güzel, deve vurdu. En azından. O bile bir gelişme yani. Hadi iksir toplayıcısı çalış biraz. Hadi. Hadi. Hadi be birinci. Neyse bir tane minyon vuruyor. Aa, onu da öldürdü. Cidden kötü. Vay. Bir çarpmaya gidersiniz oğlum. Neyin kafası? <laughs> Bir çarpmaya gittiniz vallahi, geberdiniz. Ama bunlara karşı cidden destede bir sürü şey yok ya. Hele havaya karşı ya da prense karşı hiçbir şeyim yok. Bakın havaya karşı. Orayı şeyle alırım da. Vurdurmasına izin veriyorum. Başka bir çarem yok. Şuraya bir roket koyayım. Tamam, balon aldı orayı. Sıkıntı yok. Tamam, binici de öbür tarafa alır. Bir tane vur balon, helal. Bir de onun ölüm hasarı. Oo, sekiz yüz can temiz. Temiz bir sekiz yüz can. İkisi aha ya şu prens. Ya prensiz bir oyuncu yok mu cidden? Allah rızası için. Bir prensiz oyuncu aranıyor. Of. Çok kötü geldi beyler. Çok kötü geldi. Al lan. Lan. Çok kötü oldu ya. Neyse bir roket bir balon alırız orayı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. yüz yirmi bir can güzel. Orayı vermek de aldığımız yere gerek yok gerisine. Tamam. Güzel güzel. Bakalım bu videoda kaç taş kastık. Bir maçta kaybettik. Demek ki beş maç yaptık. O Sakuretman alev topu tamam. O birinciyiz, on dört taç. Güzel. Cidden güzel. O zaman bir videoyu kapatalım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.